Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü NBA karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Hemen hızlıca ne yaptık, ne ettik dünden beri onu size göstereyim. PSV maçını gördüğünüz gibi 2.5 üst ve karşılıklı gol var dedik. İkisi de geldi. 2.5 üst ve karşılıklı gol var dedik. Kambur maçında ikisi de geldi kombine şeklinde. Bayern Münih'ten yattık sadece. O da çok kaçırdılar maçı izlediyseniz. Ekstra bonus maçımız karşılıklı gol var ve üst tercihimiz. Üst tercihimiz zaten 1.90 oranı mı ne 2 oranı vardı. Monaco maçı Paris 2.5 üst ve ev sahibi ilk yarı gol atar dedik. O da geldi arkadaşlar. Hemen başka ne vardı? Ne vardı bakalım. Bu Leeds maçını geçtik. Bu canlı maçımızdı, vermiştik. Anadolu Efes Partizan maçını biz ne demiştik arkadaşlar? Deplasman 79.5 üst dedik. 1.50 orandan gelmiş. Deplasman 8 fark yemez dedik. O da 1.40 orandan gelmiş. İkisi de kazanmış. İki tercihimiz. Baskonya maçının 162.5 üstü yatırdı. Boston maçında da ne demiştik Boston maçında? 227.5 alt. Baremler çok yüksek açıldı dedik. 227.5 alttan da aldık. O da geldi 1.53 orandan. Dünkü NBA karşılaşmalarına bakalım arkadaşlar hemen. Onları da değerlendirmiştik çünkü. Bugün internetim bilmiyorum biraz ağır. Evet. Şimdi Houston maçın ne demiştik? 213.5 üst dedik. Deplasman çok kötü oynadı. Atamadılar. Orada yanıldık. Indiana Detroit maçında 245 sayı çıkar dedik. O da geldi. 1.53 orandan deplasman 58 sayı atar dedik. İlk yarı 63 sayı attı. O da geldi arkadaşlar. 1.52 orandan o da. Başka ne vardı? Milwaukee Washington maçında 244 sayı çıkar dedik. 259 sayı çıktı arkadaşlar. O da geldi. Ev sahibi ilk yarıda atar dedik. Ev sahibi yanılttı bizi. Normalde deplasmana gidecektim de ev sahibi dedim büyük ihtimalle atar. İkinci periyot biraz az attılar. Neyse geçtik. Ana tercihimiz geldi sonuçta. Bir de Golden State maçı bizi yatırdı. 3 sayıdan gitti. Ev sahibi 121 dedik. 118'de kaldı. Minnesota maçında da üstte verdik. Ya hemen hemen üstte de yakın. Ev sahibi 114 dedik. Ev sahibi 3. periyotta 15 sayı atarak bizi yanılttı. Burada yanılmış olduk.
New Orleans, bu maçta biz ne demiştik arkadaşlar? 222 sayı çıkar dedik. 221.5 üst aldık. 1.58 orandan tam da sayısı geldi zaten. Ve deplasman 108 sayı atar dedik. O da geldi 1.53 orandan. Toronto maçı vardı. Bunu söylemeyi unuttum. Ev sahibi 108 sayı atar dedik. Bu da geldi. Şimdi geçtik bu canlı maçlarımız arkadaşlar. Bu canlıları biz verdik zaten grupta. Telegram grubumuz var. Ücretsiz İddaabilir TV'nin gelebilirsiniz. Orada neredeyse bugün müthiş gidiyoruz. Yani her zamanki gibi ama bugün daha çok müthiş gidiyoruz. Öyle söyleyeyim. Gelip şey yapabilir. Açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bir de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Instagram hesabım da budur arkadaşlar. Sirius Reis. Hemen burada da paylaşımlar yapıyorum. Günün raporlarını vesaire. Geçtim. Oklahoma Philadelphia maçına geçtim arkadaşlar. Burada Philadelphia'dan bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Ama nasıl bir galibiyet? Handikapı yanıma alaraktan gidiyorum. Handikap ne kadar açılmış bakalım. Hemen bakıyoruz. 5.5 açılmış, 6.5 açılmış. Bu ne saçma bir şey ya. 5.5'a 1.32 açmış, 6.5'a 1.40 açmış. Allah Allah. 2.5 handikap'a 1.47 açmış. Bu ne saçma bir şey ya. Her neyse arkadaşlar, burada deplasmanın kazanacağını düşünüyorum zaten. Bu bir. İkincisi 4, 5, 6 farkı da yanına alabilir. Handikap yani. Philadelphia 5 fark yemez. Yani büyük ihtimalle 5 falan açıktır. 5 fark yemez diyelim. Geçelim. Çünkü tam oranlara falan bakamadım tam olarak. Siz bakarsınız, hızlıca geçeceğim bugün. Maksat hani boş geçmeyelim. Brooklyn maçında ben Brooklyn'in burada Miami ise 109 sayı atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Baktım 109 vardı galiba. 109'u oynadık. 1.50 civarında bir oran var. Tam oranları bilmiyorum, siz bakarsınız. Washington Atlanta maçında burada rahat bir üst maçı gibi görüyorum arkadaşlar. 245.5 üst diyorum. Oran var mı? 245 açık galiba. 1.50 oranı mı ne var galiba? 245.5 üst ve Washington ilk yarı 60 sayısına girdim arkadaşlar. 60 sayı atar, 1.60 oranı var. Çok güzel. Bence atacaktır. 60'ın üstünde atabilir. Aynı şekilde Atlanta'da atabilir. Lakers maçına geldiğimizde burada bence Lakers Ya da ev sahibi burada maçı biraz alta çekebilir. Şahsi görüşüm, bilmiyorum. 228.5 altı, yani 229 sayı çıkmaz diyorum. 1.52 oranı var. Normalde altlara fazla yönelmiyorum ama bugün iki tane alt maçım var. 228.5 alt dedim. 1.52 oranı var. Deplasmanda 8 fark yemez arkadaşlar. Onun da oranı galiba 1.40 1.50 civarında bir oranı var. Hızlı hızlı geçmek amacıyla söylüyorum, geçiyorum. New Orleans Utah maçında burada baremler bana göre düşük açılmış. Yani ben burada rahat 230'a yakın bir sayı bekliyorum. Ben 224 sayı çıkar diyorum. 1.50 civarı, 1.60'a yakın bir oranı var. Dileyenler alabilir. Arkadaşlar fazla detaya girmeyeceğim bugün. Çünkü hem video çok uzun oluyor hem de akşam yani NBA maçları başlayacak neredeyse. Saat 12, geç kaldım biraz. Bir de bu maçta ilk yarı 110 sayı çıkabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan 110 sayı. 1.59 civarında bir oranı var. 1.59. Dallas Clippers. Şimdi bu maçta da ben alt bekliyorum. Çok fazla açılmış bana göre. 238 alt diyorum arkadaşlar. 238 sayı çıkmayacağını düşünüyorum. 1.56 oranı var. Bana göre en fazla 230'da kalır. O da Dallas bence atar. Clippers sanmıyorum o kadar atacağını da. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar maçlarım şu anlık bu kadar. Devamı için videoya like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer eski videolarımıza bakarsanız zaten nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Hatta ben size bugün nasıl göstereyim? Bugünkü tahminlerimizi gösterelim daha doğrusu arkadaşlar. Dünkü tahminleri gösterdik, bugünküleri göstermedik. Biz ne dedik? City maçında Liverpool ilk tercihimiz karşılıklı gol var dedik, değil mi? Geldi. İkinci tercihimiz karşılıklı gol var ve üst dedik. Orada yanıldık zaten ama ana tercihimiz karşılıklı gol. Dortmund maçı 2.5 üst, 3.5 üst, 4-5 golde kalacağını düşündük yüksek orandan. Orada son dakikalarda gelen golle 3 orana yakın bir şeyimiz gitti. 2.66 oranımız gitti. Neyse yine karşılıklı gol var ve 3.5 üstümüz geldi. Freiburg ev 2 gol atar dedik. Orada yanıldık. Atamadı Darmstadt'a. Leverkusen maçında 2.5 üst dedik arkadaşlar. Ana tercih olarak söylüyorum bunları. 2.5 üst. Werder Bremen de belki atar dedik. Atamadı. Burnley West Ham'la oynadı. Burnley ben dedim çok kötü gidiyor ama golü vardır dedim. O yüzden karşılıklı gol var dedik. O da geldi. Atalanta Napoli maçında bu maçın 1-1'i var dedik arkadaşlar. 1-1 oldu. Sonradan 2-1'e çekildi. Karşılıklı gol var dedik. O da geldi. Arsenal maçını zaten söylememiştim. Bunu canlıdan Arsenal maç sonu 2 dedik. O da geldi. Neyse, Frankfurt Stuttgart maçında 2.5 gol üzeri 1.59 oran. Stuttgart'ın 2 golüne de risk alarak 2 orandan aldık arkadaşlar. O da geldi. Başka PSV maçı vardı. 2.5 üst dedik. 1.50 bakın 1.40 1.50 civarında bir oran var. 1.55'e yakın oranı vardı galiba. Twente kırmızı kart dedi. 3-0 maç bitti. Ondan sonra Ajax maçını biz ev sahibi 2.5 üst demişiz. Hala devam ediyor. 3.5 üst demişiz 1.80'den. O da risk. Atletico Madrid maçına da zaten 1 demişiz. 1 veya ev sahibi 2 gol dedik. Bakalım devam ediyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ücretsiz Telegram grubuna gelebilirsiniz. Orada canlı maçlarımıza devam ediyoruz. Çok güzel gidiyor. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.